Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet canım gönül dostlarım, artık yavaş yavaş Kasım ayına merhaba demek üzereyiz. Ve bugün sizler için Kasım ayında aşk hayatınızı merak ediyorsanız eğer, bakalım Kasım ayında aşk hayatınızda ve ilişkilerde neler yaşayacaksınız, sizi neler bekliyor, hep birlikte bir bakalım mı? Hadi bakalım, merak ediyorsanız bu video tam da sizin için. Her zaman olduğu gibi hemen birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Şöyle bir karıştırarak bakalım Kasım ayında benim canım gönül dostlarım, YouTube ailem neler yaşayacaksa mesajlarınızı almaya niyeti alarak kolektifim için kartlarınızı seçiyorum. Sizler de ben kartlarımı seçerken odaklanın, rezone olun. Biliyorsunuz önce can sonra canan mottomuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan birisi varsa onu da niyetinize alabilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımlarımın bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, ben daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benden bilgi alabilir ve randevu talebinde bulunabilirsiniz arzu ederseniz. Evet canım gönül dostlarım, eğer ki ilk kez izliyorsanız, ilk kez denk geldiyseniz lütfen kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Tabii ki bu enerjiden mahrum kalmamak adına, zira bizim yorumlarda ve beğenilerde, pardon beğenilerde özellikle ve tabii ki hype puanlamaları ki bunlar tamamen ücretsiz, ki kanalımızda ücretsiz. Theta Healing his yüklemesi çalışarak giriyorum biliyorsunuz. Artık sürekli izleyicilerim bunu biliyorlar. Kalbinizde, gönlünüzde bir niyetiniz var ise o niyetinizi ama sesli olarak ama kalbinizden geçirerek Beğeni yapmayı ve hype puanlaması yapmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve tabii ki yorumlarınıza ve tabii ki beğenilerinize, süper teşekkürlere çok teşekkür ediyorum. Süper teşekkürler bizden sokak hayvanlarına, haycanlara mama desteği olarak gitmektedir. Bilginiz olsun. Bu niyetle gönderen herkese de çok teşekkür ediyorum. Evet, haydi bakalım, hazırsanız hemen şöyle bir Kasım ayında ilişkilere bir bakalım neler olacak imiş. Şimdi canım gönül dostlarım, öncelikle Kasım ayı gerçekten ayrıcalıklı bir ay olacak aşk hayatınıza ve ilişkilere dair. Özellikle eğer ki iki kişi arasındaysanız ya da iki kişi arasında olan bir aşk ya da ilişki içerisindeyseniz, yani bir aşk üçgeni de olabilir burada ama ve lakin burada bu ay itibariyle artık hayatınızda, aşk hayatında ve ilişkinizde net bir çizgide ilerleyeceğinizi size müjdelemek isterim. Özellikle enerjisel olarak bağlantınızın çok daha yoğun olacağı, güçleneceği ve özellikle de yine kalbinizde ya da aklınızda çok mahkeme yaptığınız, kararsız kaldığınız, ikilemlerde olduğunuz ne varsa bu konularla ilgili rahatlama yaşayacaksınız. Yine aynı şekilde kararsız kaldığınız ya da haksızlığa uğradığınız aşk hayatınızla ilgili ilahi adaletinde yerini bulacağını müjdelemek isterim. Hırslarınıza ve kıskançlıklarınıza kurban gitmemeniz gereken, özellikle de gergin ve stresli yazışma ve konuşmalardan uzak durmanız gereken bir ay olacak. Aşk hayatınızda ve ilişkilerinizde bizim meşhur yetersiz bakiyemiz, yani yeteneksiz kahramanımız. Evet, ilişkilerde belki de fedakarlığı fazlasıyla yaptınız. Belki de kendinizden fazlasıyla tavizler ve ödünler verdiniz ve maalesef ki belki de karşılığını göremediğiniz her ne var ise ilişkilerde ve aşk hayatınızda artık bunların meyvesini almaya başlayacağınız, karşı taraftan sizin yaptığınız özverilerin, fedakarlıkların karşılığını belki de göreceğiniz muazzam bir ay sizleri bekliyor. Sadece aşk hayatınızda ve ilişkilerinizde biraz daha Dominant olacağınız, üstünlüğü kendinizin, hakimiyetinizin kendinizin üzerinde olduğunu hissedeceğiniz bir zaman dilimi olacak. Yalnız hainliklere ve ihanetlere çok dikkat edin. Aslında burada aklınızdaki kişiden ziyade etrafınızdaki insanlardan size gelecek ihanetler ya da hainlikler biraz canınızı sıkabilir ya da keyfinizi kaçırabilir. Şimdi burada negatif enerjilere maruz kaldıysanız ya da ben burada biliyorsunuz negatif enerjilerle ilgili düşüncelerimi artık sürekli danışanlarım biliyor. Bu tarz majidir, negatif enerjidir, bu tarz sihirdir, büyüdür şeylere bizim inancımız yok biliyorsunuz. Benim takipçilerim de artık bu doğrultuda zaten ilerliyor ama ben tabii ki nazara çok inanan bir insanım. Belki hani eğer bir nazara ya da böyle bir kötü göze, kem göze maruz kaldıysanız da bunlardan daha böyle bir arınacağınız, bu tarz kötü ve art niyetli kişilerden daha böyle uzakta olacağınız bir ay sizleri bekliyor. Özellikle çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz doğrultuda Kasım ayında aşk hayatınız bir ilerleme kaydedecek. Şimdi maddi anlamda özellikle ilişkilerinize mesela maddiyat etki ediyor olabilir ya da maddiyat yüzünden bir araya gelemiyor olabilirsiniz. Ama burada bir hasat zamanı da sizleri bekliyor ve umulmadık bir durum yaşayabilirsiniz aşk hayatınızda ve ilişkiyle ilgili ve sizi şaşırtacak bir teklif de alabilirsiniz. Hatta burada bir evlenme teklifi bile gündeminizde olabilir. Yeni bir sürece gireceksiniz aşk hayatınızda Kasım ayı itibariyle. Yine bakın iki ani değişim kartının yan yana gelmesi çok ilginç. Gerçekten ani gelişmeler var. Her an alacağınız haberler ve iletişimle hayatınızda ve ilişkinizde değişim kaçınılmaz bir hale gelecek. Yine aynı şekilde maddiyatla bağlantılı. Bakın maddi ve manevi kaybetme korkularından ve endişelerinizden bu ay itibariyle biraz arının. Çünkü bu korkular sizi ve ilişkinizi etkileyebilir. Ama burada gitmeniz ve bırakmanız gereken ya da aşk hayatınız ve ilişkinizle ilgili de belki de fedakarlık yapmanız gereken bir şeyler söz konusu olabilir. İşte bu fedakarlık nedir? İşinizdir, şehrinizdir ya da ailenizden ya da arkadaş çevrenizden birilerinden kopmaktır gibi gibi gibi. Yine kendi hayat hikayenize, kendi ilişkinize göre alıverin buradan ve yine bolluk, bereket, verim dolu bir ay yaşayacağınızı söyleyebilirim. Güzel haberler, güzel iletişimler sizi bekliyor. Sadece burada biraz daha görünenin arkasında görünmeyenler, yani bir şeylerin düşündüğünüz gibi olmadığını ya da belki farklı düşündüğünüz, kötü düşündüğünüz şeylerin aslında sizin hayrınıza gelişme yaşattığını göreceksiniz. Eskiye ve geçmişe çok, çok takılı kalmamanızda fayda var. Çünkü burada aşk hayatında ve ilişkilerde değişimi ve yenilenmeyi seçerseniz yolunuzu daha kolay bulacaksınız. Dengede kalmanız çok önemli. Bastırılmış bazı duygularınız açığa çıkabilir. Hatta söylemediğiniz ya da içinize attığınız her ne varsa bunları da dışarıya vurmanız ya da anlatmanız sizi çok rahatlatacak. Çok güçlü olacağınız bir ay bu Kasım ayında aşk hayatı ve ilişkilerinizde az önce de söylemiştim. Gücün sizde olacağı, yani iplerin sizin elinizde olacağı bir ay olacak. Cesaretinizi toplamanız çok önemli ve gerçekten şanslı ve güçlü bir ay yaşayacaksınız. Yine bu ay enerjisine güzel hediyelere maruz kalacaksınız. Güzel sürprizler, güzel hediyeler ve tabii ki ilişkiyle ilgili de aklınızda ve kalbinizdeki kişiyle bir yüzleşme, hatta belki de huzursuz ve gergin aranızda geçen yazışmalar ya da konuşmalarda ortak noktada buluşmak ve tabii ki bakın gelirle ilgili maddi manevi anlamda gelirle ilgili bir rahatlama, manevi anlamda da bir huzura kavuşmanız söz konusu. Yani bu ay böyle bir flörtleşme, tabii ki Kasım'da aşk başkadır. Böyle bir flörtleşmenin daha bir yoğun olacağı, birbirinize böyle biraz daha kur yapacağınız bir süreç var. Ama burada duygu anlamında kendinizi yoksun ya da eksik hissedebilirsiniz. Ama burada yine de karşı taraftan o duygu zenginliğini beklediğiniz kadar sizden de gidecek bir Zenginlik burada gözüküyor. Yani tabii bunu mecazi anlamda söylediğim gibi aynı zamanda da aklınızda ve kalbinizdeki kişinin maddi olarak da güçlü bir şekilde sizin karşınıza gelmesi de söz konusu. Şimdi bu ay telaşlanmıyorsunuz, panik yapmıyorsunuz hiçbir şekilde. Çünkü telaşlandığınız ve panik yaptığınız sürece ilişkiniz mehter takımı gibi iki ileri bir geri, iki ileri bir geri sallantılı bir şekilde gider. Yine aşk hayatınızda ve ilişkinizde saygıyı özellikle kaybetmemeye gayret edin. Burada çünkü siz ne kadar saygı gösterirseniz karşı taraftan da aynı saygıyı başarıyla alabileceğinizi söyleyebilirim. Evet, her iki tarafında birbirine karşı güçlü istek ve arzuları, hatta bastırılmış bazı duyguları da açığa çıkabilir. Yakınlaşmanın yoğun olduğunu görebiliriz. Bakın çok güzel bir kart bu. Yani aşk hayatınızda ve ilişkinizin, sevginizin daha da köklendiğini, daha da kökleneceğini, hatta burada da hislerinizi ve duygularınızı sınırsız bir şekilde gösterip ya da görebileceğiniz bir ay sizi beklerken, evet, Kasım ayında aşk hayatında bildiğiniz bir zirveyi yaşayacaksınız. Belki de ilişkinize bir segment atlayacaksınız, yükselişe geçeceksiniz burada. Ve tabii ki ikinci bir şans isteyenler ya da tekrar bir barışma için kapınıza gelenler de söz konusu olacak. Ve burada da özellikle duygularınızı temas halinde, işte sarılarak, birbirinizle duygularınızı paylaşarak, temasla birleşerek de sevginizin ve aşkınızın güçlendiğini de Kasım ayında görebilirsiniz. Evet, canım gönül dostlarım, Kasım ayında aşk hayatınız ve ilişkilere dair gelen mesajlar bu şekildeydi. Umarım en güzelinden, en iyisinden kolaylıkla ve muhteşem bir şekilde aşk hayatınızı güzelliklerle geçirmenizi temenni ederim. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.